İlk videom olduğu için oyun oynayacağım. Arkadaşlar bir 5 bölüm oynayacağım sadece. İlk bölümünde şey oldu. Sesim yokmuş. Silemedim de video. Sonra olan da oldu işte. Kaldı şu an video. İlk video dersen kötü oldu. Geri kalan nerede bakalım. Arkadaşlar bu bölümü sadece 5 bölüm oynayacağım. 5 bölüm oynayacağım. Sonra ise yani video 5 bölüm oynayacağım, bitecek. Arkadaşlar niye bu kadar az derseniz zamanım yok dersem birazdan yatacağım. Ben de işte 5 dakikalık böyle bir video çekeyim dedim de 5 dakikadan daha uzun olacak galiba. Yani dersen ilk bölüm olduğu için çok fazla şey yapmak istemiyorum. Ondan sadece 4 veya 5 bölüm oynayacağım. Wow, ne oldu be? Bayağı güçlü vurdum bu arada. Ne oluyor oğlum? Diğerleri nerede? Oha oğlum ne oluyor lan? Hayır. Oha oğlum bayağı zormuş. Ben de hepsi gitti sandım. Arkadaşlar yani o kadar da video çekesim yok yani derken <laughs> video çekerim. Şaka arkadaşlar bu. Bayağı video çekesim var dersen ben bu işi yapmak için bayağı uğraştım ama yapamadım. Bir kere TikTok hesap kurdum. O da çok kötü oldu. Amcamlar tarafından basıldı. Hain yeğenim onu söyledi amcama. Ben de silmiştim daha sonra önce bayağı fazla oldu. Silelim. Sonra da işte şu an TikTok hesabım yok. Kurar mıyım? Kurmam tabii ki de. Sesim neden kötü geliyor derseniz kötü gelmiyor aslında. Ben kısık konuşuyorum. Ve gene mi öldük? Yok, ölmem. Ölmem şu an ben. Ölmeme şansım daha yüksek.
Hayır. <laughs> Ölüyordum, ölüyordum. Heh, tamam. Bu arada çok uzun olacak galiba. Ben 3 bölüm yapsam ya. Yok yok. Yani yaparım. 5. Oraya da oynayacağım bu arada. 5. bölümde bir yer var. Oraya elmas harcayarak oynayacağım. Yani elmas dersen burada o kadar pahalı değil. Elmas harcayarak oynarız. Abi nerede şu an? Abi ben o kadar aradım sizi. Hayır. Oha. Hayır. Bir canlı oyunu bitirmeye çalış arkadaşlar. Diğer bölümde, ha diğer videoda şey yapacağım. Ölmeme challenge yapacağım. Yani diğer video hatta şey olacak yani. Roblox'ta video falan olacak. Bayağı güzel olacak. Yani şu an ilk videom olduğu için internet oyun, mobil oyun oynayacağım. Mobil diye söyleniyordu galiba. Mobil oyun oynayacağım çünkü yani ilk videom dersen. Ve evet. Heh, tamam. Yo, arkadaşlar bir tane kuş var ya. İki tane kuşum var. Onlar da çok ses çıkartıyor. Kardeşimin odasına gideyim dedim. Kardeşim altına eşya. Pardon pardon. Kardeşim şey yapmış diye ıslatmış diye yatağını. Ben de yatağına oturmayayım bari. Islattım dedi yani su döktü arkadaşlar. Yatağın yanında su var. Uyandırayım derken elim çarptı ve yatağa döküldü. Yani çok dramik bir olay. Ve orada duracağım, evet. Bunun yanında duracağım. Sadece buraya koruyacağım diyecekken hayır. Oha. Niye bu kadar fazla geldiğini biliyorum. Oradaki tahtalar çok güçsüz.
Bu bölümden sonra bir tane yer var. Oraya oynayacağım bir de. Oradan sonra bitecekten sonra buraya geçebilirsem. Buraya geçebilirsem. Evet. Kalkan. Drone. Bomba. Hayır. Oha oha. Hayırdır. Heh. Hayır hayır oğlum. Hayır. Tek bir canım kaldığı için kalkan yapmam lazım. Hayır, bir tane var ya. Bir tane adam için kullandık bütün mızrakları da. Wow, şu anda ölüyordum. Heh, tamam. Hayır. Abi. Geçemedim abi. Hayır. Nasıl geçemedim abi ya? Gördünüz abi son adamla kapıştım ya. Son adam mıydı onu bilmiyorum tabii ki de. Şunları bir patlatsam. Heh, tamam. Abi burası değildi bak dedim işte. Orası değildir. Hayır, ah tamam kurtuldum. Oh hayır ya, canım gitti. Bir de hepsini dondur bakayım. <coughs> Abi bak oyun kolay gibi gözüküyor ama cidden bayağı zor. Öl öl öl. Öl he. Ölmedi adam nedense, bayağı güçlü silah var elinde. Oha! Bayağı hızlı öldüler bu arada. Arkadaşlar 10 elmas veriyorum. 40 elmasım kaldı. Bayağı fazla. Elmas sayısı bayağı fazla, evet. Evet burada. Tam taramalı silah.
Bir de sarı. Yani neden sarıyı seçtim bilmiyorum. Diğerleri 500 falan yani. Abi bayağı zor, bayağı zor, bayağı zor. Tam böyle öleceğim yani. Bir canım gideceği an kalkan basacağım. Yani tam şimdi. Hayır, tam şimdi değil. Tam birazdan basarım. Wave 2, Wave 3 gelsin basacağım. Wave 3 gelmedi bile. Evet. Yani basmam dersen gerekiyordu. Hop kaç. Hop kaç. Oha ama. Ha, ölmedim. Abi Wave 3 ve hala baya fazla var bu arada. Dur. Gelsin buraya. Hadi. Kalkan, kalkan işe yaramadı. Kalkan işe yaramıyor ki. Abi Wave 5'e kadar çıkamam dersen. Hayır. Hayır, olamaz. Olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar çok zor ya.
Spin the Match Masters wheel, and you could get the Monkey Juju booster. Juju unleashes 5 voodoo skulls.
Arkadaşlar bu kadar. Yani beni izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok mutlu olurum. Ve beni mutlu etmeniz size bir teşekkürdür. Kolay gelsin arkadaşlar. Görüşürüz. İyi günler.